Kötüdür.
Birincisi abi nisyana ne sebebiyet verir? Haram nazar dedik. Haram nazar nisyan veriyor.
Abi bir dakika konuyu şey dağılmadan. Bu peki abi mesela bazılarını mesela girmeden müdahale ediliyor mesela hani böyle diyorsan tık tık atıyor falan mesela. Üstad gibi ve Efendimiz gibi Aleyhisselatü Vesselam. Ne değişiyor ki yani ne farklılık oluyor?
Anlamadım onun şeyi.
Şimdi mesela e, diyelim ki diyelim birisi Pe- Peygamber Efendimiz'e bakacak ama yani kötü ruhu Peygamber Efendimiz'e tesir etmiyor onun.
Ha ha. Ha şey. Ha o mesela harama yanlışlıkla baktın diyelim böyle, tamam mı? Girmiyor. Sonra dikkatle baktın giriyor. Peygamber Aleyhisselam ve bu yolunda olan kamil veya takva insanlara giremiyor. Niçin giremiyor? Takva denilen bir zırh var. O paratonerde geçemiyor. Hani askeriyede de var ya, hava bir koridor yapılıyor. Demir bir şey. Gelen füzeler yok oluyor. Hani atmosferde de var. Yukarıda meteor taşlar gelince tak diye yanıyor veya kayıyor değil mi? Kişinin, unutma bunu, çok güzel bir soru. Ruhaniyatına göre, unutmayın bunu, yaymış olduğu dalga var. Enerji. Biz görmüyoruz. Bunu cinler görüyor, şeytanlar görüyor. Bu adamın kapasitesine göre, maneviyatına göre bir metre çapında üç, bir, üç, beş, yedi, on dokuz, otuz üç, doksan dokuz metre çapı kadar nur yayar. Bu gittiği zaman oralar etkilenir. Mesela diyelim ki bu işi fark eden bir insan. Hakikaten kamil ve takvalı bir insan. Yani normal bir Müslüman, iyi bir Müslüman. Yani öyle fazla ahım şahım bir adam değil. Şimdi sen burada otur Furkan'ın yanında. Otursun. Buradan geçsin. E, o zatın tesirine göre misal Furkan'da da e, cin var, ervah habise var. Acayip acayip garayip böyle içi çöp tenekesi bir sürü misal aşağıda. Oradan geçerken alev atar ona. O ona geçerken böyle olur. Ateş olur. Bir ürperme olur. Soğuk olur bazısına. Bazısına sıcak olur. Tamam mı? Ondan sonra etkilenir. Yaklaştıkça böyle şey yapar. E, istemez onu. Nefret eder. Bilmem ne yapar. Mutlaka bir tesiri olur. Yani dedi ya soru. Yani nasıl olur da ona girmiyor? Çünkü duvar var. Onlardan en büyük duvarlardan bir tanesi abdestli olmak. Çünkü arkadaşlar çocuk doğduğu zaman aşı yapılıyor çocuğa. Bed, e, ne aşısı biliyor musun? Allahu Ekber, Allahu Ekber var ya. O ruha aşıdır. Kamet de hayata aşıdır. Ve aynı zamanda tövbe de gusuldur. E, abdestli olmak da duvardır. Giremiyor. Gelemiyor.
Abi sıkıntısı var. O içeride olan. Abdestten önce girmiş. Evet, devam et.
Evet abi.
Bunları bunu söyleyince ya acayip acayip karşılıyorlar. Ya kardeşim bu Risale-i Nur mevzuları bunlar ya. Yani bu Müslüm, Nurcular bunları Risale-i Nur'daki mevzular konuşmasa kim konuşacak bunları? Nailleri konuşacak. Seni de bu sefer havalandıracak, bu sefer yanlışa inanacaksın. Bir sefer tuhaf tuhaf şeylerin olacak. Bu Risale-i Nur mevzuları ya. Mevad-i Şerire Risale mevzuları. Celbeder, Habis Ervahlar Risale-i Nur mevzuları. İns, cin, melek, şeytan, ruhaniyat Risale-i mevzusu. Öyle değil mi? Yani efendim abi.
Abdest bu kalkan olunca bir ara demiştiniz ya zaman, zemin, taam, libas.
Evet.
Bunlara karşı da böyle bir kalkan olduğu için faydası oluyor.
Kalkan olduğu için. Mesela bak.
Zamandan, zeminden çok.
Karakterini değiştiriyorsun yemeğin. Abdestli ye, abdestsiz ye. O gıdayı değiştiriyor. Niyet, nazar, mahiyet eşya tahayyür eder. Abdestsiz iç, abdestli iç. Bu tamamen değişiktir. Bu abdestsiz iç sudur. Abdestli iç su artı ruhaniyattır. Şu anda konuştuğumuz derste bu hep etkileniyor. Bunda hep yüklenme var şu anda. Ne konuşuyorsa. Meyhanede de olsa su.